Herkese merhaba arkadaşlar. İster sahurda ister iftardan sonra çayın yanında kandil simiti yapıyoruz. Bunun için 250 gram tereyağı kullandık. Bir paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı şeker, çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Ben zeytinyağı kullandım. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz.
Evet.
Bir yumurtanın sarısını içine, beyazını dışına kullanmak üzere ayırdık. Bir yemek kaşığı kadar da sirke, doğal yaptığım tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Daha gevrek olması için sirke kullanıyoruz. Güzel bir lezzet vermesi için yarım çay kaşığı kadar mahlep, isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. 3 su bardağı kadar un kullanacağız. Unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Kıvamını ayarlamak için lütfen yavaş ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edinceye kadar unumuzu ekleyerek yoğurma işlemine devam edeceğiz. Hamurumuz artık hazır. Yumuşak bir kıvamda. Öncesinde isterseniz bir 5 dakika kadar dinlendirebilirsiniz.